Tüm Çevre TV izleyicilerine sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Uluslararası boyuttaki bir etkinlik Teknofest'ti. Teknofest'te öğrencilerimiz araçlarını yarıştırıyor ama bu bir hız yarışı değil. Tamamen verimlilik yarışı. Türkiye'de 2053 yılı için sıfır emisyon hedefiyle ilerlemek istiyor ki bu oldukça iddialı. Türkiye Ufuk Avrupa programında, yani Yeşil Mutabakat'ın içerdiği 96 milyar avroluk 7 yıllık programın artık ortağı. Gelecek 10 yılın iklim değişikliğinden belki üzülerek söyleyeceğimiz en hızlı olumsuz etkilenen ülke.
Evet.
Bu sorunların çözümü geleneksel yöntemlerle çok zor. Mutlaka bilim ve teknoloji temelli ve Ar-Ge temelli olmak zorunda. Çevre TV vasıtasıyla bu konuda duyarlılık gösteren, farkındalık boyutu olsun, araştırma boyutu olsun, çözüm oluşturma boyutunda olan olsun tüm dinleyicilerimize, izleyicilerimize tekrar teşekkür ediyorum. Hepsine sevgi, selam ve hürmetlerimi sunuyorum.